Gördüğün şeyler gerçek midir yoksa gördüğün kadarını gerçek olarak mı algılıyorsun? Bu soruyu Kant'tan fenomen numen ayrımı ile açalım. Fenomen ya da görüngü, duyularımız ve zihnimiz aracılığıyla algıladığımız dünyadır. Yani gördüğümüz, dokunduğumuz, duyduğumuz her şey. Ve bu algı zihinsel yapımızın süzgecinden geçerek oluşur. Zihnimiz deneyimlerimizi biçimlendirir. Örneğin bir ağaç gördüğümüzde ağacın rengi, şekli ya da uzayda kapladığı yer gibi özellikler fenomen düzeyde algıladığımız şeylerdir. Fenomenin karşısında nümen, yani kendinde şey durur. Zihnimizden bağımsız var olan, gerçekte olan şeydir. Anlam şeyin kendisindedir. Başkası tarafından tam olarak anlaşılamaz. Zihin aracılığıyla görürüz ama şeyin gerçek haline, yani kendinde şeye doğrudan ulaşamayız. Ve ağacın zihnimizden bağımsız gerçekte ne olduğunu doğrudan bilemeyiz. Çünkü şeyleri zaman, mekan, nedensellik, duyular, dil gibi zihinsel filtrelerimizle algılarız. Nesneler bizdeki algı biçimlerine göre ortaya çıkar. Kendinde şeyler olarak değil demiş Kant. Gerçeği görebilir miyiz sorusuna da hayır, sadece görüngüsünü, yani zihnimizde biçimlendirilmiş görüntüsünü görebiliriz demiş. Şimdi duyularla biliriz yani empiristlere ve akılla algılarız. Her şeyi akılla biliriz yani rasyonalistlere düşünürsek duyular bize fenomeni veriyor. Akıl tüm bunları organize ediyor ama kendinde şeyi, yani numeni doğrudan kavrayamıyoruz. Bu konuyla ilgili çok sevdiğim bir örnek var. Farklı ressamları alın ve bir manzara resmi göstererek onu resmetmelerini isteyin. Hepsi aynı manzaraya bakıyor olmasına rağmen birbirinden farklı resmedecek. Hatta aralarında Van Gogh gibi biri çıkacak ve o renkleri bile farklı görecek. İşte biz de aynen bu ressamlar gibi yaşamı, gördüklerimizi farklı resmediyoruz. Ve görme şeklimiz anılarımıza, tutumlarımıza, inançlarımıza, deneyimlerimize ve korkularımıza göre şekilleniyor. Şimdi bu ressamlardan hangisinin gördüğü gerçek? Yapılan beyin araştırmalarına göre insanlar gerçekliğe pasif olarak erişmiyor. Aktif olarak kendi gerçekliklerini yaratıyorlar. Nesnel bir gerçekliği kendi zihinsel filtrelerimizle yorumluyoruz ve buna göre kendi gerçekliğimizi yaratıyoruz. Yani ortada nesnel bir gerçeklik var ve her birimiz buna öznel olarak erişiyoruz. Beyin gerçekliği yaratırken deneyimlerimizi ve beklentilerimizi kullanır. Bu yüzden aynı olaya farklı insanlar farklı gerçeklikler yükler. Evet, zihinsel filtrelerimizden biri de kullandığımız dil. Dil, zaman, mekan, neden, sonuç gibi karmaşık kavramları organize ederek zihnimizin gerçekliği anlamlandırmasına rehberlik eder. Kullandığımız dil de gerçekliği şekillendiren önemli araçlardan biri.
Dil sadece düşüncelerimizi ifade etmemizi sağlamıyor. Aynı zamanda dünyayı algılama şeklimizi de şekillendiriyor, belirliyor. Örneğin kullandığınız dilde belirli bir renk için kelime yoksa o rengi algılayışınız ve ona verdiğiniz anlam da değişebiliyor. Ama dil aynı zamanda yeni düşünceler, farklı bakış açıları yaratmamıza da izin verir. Ve bu sayede gerçekliği algılama şeklimiz derinleşir, zenginleşir. Şimdi bunu benim gibi bir konuyu düşünürken kendi kendisine anlatanlar ve o sırada yeni fikirler bulanlar anlayacaktır ne demek istediğimi. Eğer bunu bugüne kadar hiç yapmadıysanız deneyin lütfen. Bir konuyu düşünürken onunla ilgili düşüncelerinizi tüm açılardan kendi kendinize anlatın. Bu sırada birçok şeyi fark ettiğinizi, birçok farkındalık yaşadığınızı, yeni bağlantılar kurduğunuzu, yeni düşüncelerin ortaya çıktığını gözlemleyeceksiniz. İşte dilin gücü bu. Özetle dil, evet, gerçekliği kavrama konusunda bize bir sınır çiziyor. Ama aynı zamanda bu sınırı aşmamız için de bize izin veriyor ve bizi yaratıcılığa çağırıyor. Evet, tüm bunları konuşabiliyorsak o zaman bilmenin sınırlarının farkındayızdır. Ve aslında bunun farkında olmak o sınırları aşmanın, gerçekliğe yaklaşmanın ilk adımı değil midir? Tamam, Kant'a göre gerçekliği tam olarak kavrayamayız ama yaklaşabiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Kant'a göre gerçekliği zihnimiz şekillendiriyor. Nasıl şekillendirdiğimizi anlamaya çalışabiliriz. Neyi nasıl gördüğümüzü fark etmek için çalışabiliriz. Bunun için gözlem yapabiliriz. Neye dikkatimi veriyorum? Hangi düşünce kalıplarını tekrar ediyorum? Ne tür döngüler içinde sıkışıyorum? Bunları fark etmek zihnimin gerçekliği nasıl şekillendirdiğini anlamamı sağlar. Kendi bakış açımız bize fenomenin bir yüzünü veriyor. Peki farklı insanlar ne görüyor? İşte bizden farklı olan insanların deneyimlerini, hikayelerini öğrenmeye çalışabiliriz. Farklı zihinlerle sohbetler yapabilir. Onların dünyayı nasıl algıladığını anlamaya çalışabiliriz. Sanat, felsefe, farklı kültürler, farklı disiplinlerle ilgilenmek, farklı pencerelerden, farklı açılardan görmemizi ve görüşümüzü genişletmemizi sağlar. Kant'a göre zihnimiz her şeyi düzenler ve sınıflandırır. Bugün yapılan araştırmalardan da öyle olduğunu biliyoruz. Peki gerçek bu düzenin sınırlarının dışında kalıyorsa, sessizlik anları yaratarak düşünmek, düşünürken sezgilerimize dahil etmek, yine deneyimlerimizi düşünüp değerlendirmek ve kavramaya çalışmak zihnimizin sınırlarını genişletebilir. Bilgi biriktirmek yerine daha derin bir anlayışa yönelmek. Sadece düşünerek değil, aynı zamanda sezgilerimizle ve deneyimlerimizle de bağlantılar kurmak. Bağlantılar bu şekilde, bu çeşit bir bağlantı kurma konusunda farklı disiplinlerle, özellikle felsefeyle ilgilenmek çok işe yarıyor. Sadece zihni değil, ruhu da anlamaya çalışmak diyeceğim. Ruha inanmayanlar için siz bilinç, bilinç dışı olarak düşünebilirsiniz.
Her gün milyonlarca habere, veriye, fikre maruz kalıyoruz.
Bilgiye ulaşmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Peki bilgiyi bilmeye dönüştürebiliyor muyuz? İçgörü sadece bilgiyle değil, deneyimle, sezgiyle ve derin bir kavrayışla doğar. Bilmek derin bir idrak gerektiriyor. Adaletin tanımını herkes yapar. Ancak adaletin kendisiyle temas eden kişi onun gerçekliğinin ne olduğunu bilir. Peki bu içgörüye nasıl ulaşabiliriz? Kritik düşünmeyle. Bir konuyu dört açıdan değerlendirin. Teori, literatür ne diyor? Uzmanların görüşleri neler? Benim bakış açım ne? Başkalarının bakış açısı ne? Sadece okumak yerine sorgulayın, başkalarıyla tartışın, uygulayın. Örneğin vaka analizleri zihindeki bilgiyi doğrudan bilince taşır. Karşılaştığınız bilgiyi kendi kelimelerinizle açıklayın. Neden soruları sorun. Böylece hem zihinsel hem mantıksal bağlantılar kurarsınız ve anlayışınız derinleşir. Feynman yöntemiyle başkalarına öğretmeyi deneyin. Konuyla ilgili boşlukları fark etmenizi sağlar. Farklı konuları karışık öğrenebilirsiniz ve bir süre sonra birbirleriyle bağlantı kurarak genişletirsiniz. Böylece bilgi kalıcı hale gelir. Bilgi bir koleksiyon malzemesi değil. Denenmemiş ve içselleştirilmemiş bilgi elimizden kayıp gidiyor. Bilmek ise çağlar boyunca bilgelerin, filozofların izini sürdüğü şey.
Evet, bilgiyi alırız, deneyimlerimizle harmanlarız, kurduğumuz bağlantıları sezgilerimizle anlamlandırmaya çalışır ve daha derin bir idrağa yöneliriz. Kant, nümeni asla bilemeyeceğimizi, kavrayamayacağımızı ama fenomene yönelerek düşünmeye devam edebileceğimizi söylemiş. Burada önemli bir detay var. Bu yolculuk gerçekliği bilmeye değil, gerçekliği anlamaya niyet ederek başlıyor. Ve bu sınırların farkında olmak, sınırları aşmanın, aşabileceğimize dair inanç geliştirmenin ilk adımı. Evet, belki gerçekliği tam olarak bilemeyiz, kavrayamayız. Bunun için sınırlıyız ama yaklaşmaya çalışabiliriz. Derinlik ve dikkatle. Bu bilgelerin ve filozofların yolu. Evet, çağlar boyunca filozoflar, bilgeler, bilginler kendi tarzlarıyla gerçekliğe nasıl ulaşabileceklerini, gerçekliği sorguladılar. Bugüne kadar yaptığım okumalardan edindiğim izlenim şu: her filozofun, her bilgenin, bilginin yolu bize uygun olmayabilir. Yapabileceğimiz şey kendimize uygun bir yol bularak o idrağa ve içgörüye erişmeye çalışmak. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.